Şimdi gel bir
Dedim verdin bana dedim ya böyle.
Çekiyor musun? Burada hayatınız nasıl geçiyor? Biraz anlatabilir misiniz bize?
Vallahi güzel geçiyor, çok güzel geçiyor. Hele siz gelince daha rahat ediyoruz, daha rahat ediyoruz.
Böyle sık sık ziyaretçileriniz oluyor mu?
Geliyorsunuz, geliyorsunuz. Geldiler, günler geldiler.
Bayramlarda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz?
Vallahi bayramda da bir şey yapmadık daha ben evime gidelim. Ben eskiden gidiyorum, eskiden.
Peki gençlere ne mesaj vermek istersiniz buradan?
Ha?
Gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
Nasıl isterim? Gel, gelince rahat ediyorum, hoşuma gidiyor. Gelince çok seviniyorum.
Peki e, genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Okurdum ben, sizin gibi okurdum ben. Ben okurdum. Ancak ortaya kadar çünkü benim köy dolu, köy, istasyon dolu.
Peki teşekkürler ablacığım. Okumamış oğlum ya. Ee, burada hayatınız nasıl geçiyor? Biraz anlatabilir misiniz?
Oturuyorum, kalkıyorum. Arkadaşlarımdan memnunum.
Gayet iyi. Ziyaretçi sık sık geliyor mu böyle bizim gibi?
Yok, geliyorlar.
Geliyorlar. Bayramlarda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz burada?
Oturuyoruz, hiçbir özel bir günümüz yok. Değişik giydiriyorlar, temiz giydiriyorlar. Daha hani bayram diye şey, özel, Şey, bayramlık veriyorlar.
Bayram.
Özel giydiriyorlar.
Maşallah şimdi de iyisin abla. Gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
Ha?
Gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
Allah'tan sağlıklarını dilerim. Allah uzun ömür versin.
Amin inşallah.
Ziyaretçilerimizi bizi arıyorlar, Allah razı olsun.
Genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Vallahi her şeyi yapmak isterdim. Yapamıyorum. Hastayım.
Geçmiş olsun.
Doğuştan sakatım.
Çok geçmiş olsun.
Ona üzülüyorum. Yapamıyorum.
Teşekkürler abi.
Kendi işimi kendim yapmamı tabii isterdim ama yapamıyorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hem oradan mı
Konuşuyorlar, meşgul.
Ben görmüyorum ki.
Efendim?
Hep beraber mi demiş Görünce gör, gör.
Anlıyorum, anlıyorum.
Ayakta kaldınız, nereye oturun?
Evet.
Ben kalkayım biraz.
Yok yok, hayır,
Yok, şuraya da oturun.
Gel durayım.
Bir daha resim.
Teyze buraya bak.
Tamam.
Küpelerini şık.
Teşekkür ederim.
Güzel size. Allah'a emanet.
Teyzelere de ulaştırın.
Merhaba teyzeciğim, bir röportaj alabilir miyiz?
Tamam, alabilirsin.
Teşekkürler. Ee, size birkaç...
Sen sor, ben söyleyeyim sana, cevap vereyim.
Tamam, birkaç sorum olacak. Burada hayatınız nasıl geçiyor, neler yapıyorsunuz?
Aman yavrum, burada hayatımız o kadar güzel ki. Neyse, sen ne sorarsan ben sana cevap vereyim.
Tamam. Ziyaretçi sık sık geliyor mu buraya?
Efendim?
Buraya ziyaretçi sık sık geliyor mu?
Geliyor, boyunu gösteriyor, gidiyor ziyaretçi. Maşallah boylarını görüyoruz. Allah razı olsun. Ziyaretçi geldiği zaman hiçbir şey alamasa da insan bir püsküvit de mi alamaz çocuğum ya? Beraber olunca bir püsküvit var, alın getirin.
Bakalım ne diyor? Hoş geldin diyor. İnsan bir bisküvit getirir diyor.
Herkesin boyunu görüyoruz, çok güzel. Vallahi geçen de söyledim vallahi, teyze bir daha öyle gelmeyiz dediler.
Biz de gelmeyiz teyzeciğim bir daha.
Tamam.
Bayramda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz?
Efendim?
Bayramda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz?
Ay kurban olayım.
Benim resmim nerede? Çekmişti.
Bayramda ne yapalım? Burada oturuyoruz. Ne yaparız çocuğum? Ne yapabiliriz?
Gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
Efendim?
Gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
Aman yavrum, hayatınızı kazanın. Mesajımız bu. Hayatınızı kazanın yavrum, hayatınızı.
Tamam teyzeciğim. Genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Okuyup insan şey olmakla isterdim yani. Okuyamadık da ilkokulu bitirdik o kadar.
Hani resim nerede?
Başka bir şey yok.
Resim nerede?
Okumak kadar güzel bir şey yok teyzeciğim.
Efendim?
Okumak kadar güzel bir şey yok.
Tabii tabii ama durumumuz yok.
Nasıl güzel mi acaba?
Çocuk, çocuğum fakiriz, ne yapalım?
Ben yok da görmedim.
İlkokulu bari bitirebildik çok şükür.
Ben getirdim.
Teşekkürler teyzeciğim.
Tamam. Estağfurullah çocuğum.
Tamam.
Bu boşluk dolaşayım.
Ee, burada hayatınız nasıl geçiyor biraz anlatabilir misiniz?
Çok güzel. Evimdeki hayattan buradaki hayat güzel. Niçin güzel? Bütün şey
Benim çektiniz mi?
Çek, ben çek.
arkadaşlarımız, bakın, yemek, efendim banyo olsun.
Benim resmimi getir göreyim bakayım.
Çıt seda yoktur. O hemşireler ayaküstü bir kelebek gibi
Biraz zor konuşur. Onun için
çok güzel bir çok gürültülü hayatı seviyorum.
konuşturmuyor.
O zaman o zaman kapıdan cevap veriyor.
Onun çenesi bitmez ki maşallah, otomatik.
Seni bu kadar.
Büyükler.
Ay ne diyeyim, gözünü seveyim, dokuz tane çocuklara lafa tutuyor ya.
Seviyorum ya. Bu sohbetimize bu kadar.
Ne vuruyor, ne konuşuyor anlamıyorum ki.
Ee, peki buraya sık sık ziyaretçi geliyor mu?
Soru soruyorlar.
Öf be. Tamam iki kelime konuş bitsin ya.
Ziyaretçi gelir. Her çocuklar gelirler.
E, ne yapsın, soru soruyorlar.
Siz, sizler de çocuklar.
O da cevaplıyor.
Tanıştıklarımız, konuştuklarımız gelirler.
Ay.
Güzel. Peki bayramlarda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz?
He?
Bayramlarda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz?
Bayramlarda neler mi yapıyorsun dedi.
İşitmez pek.
Evet.
Büyüklerimizi şimdi ziyaret ederiz.
Ne soruyorlar buna ya Rabbim Allah'ım ya.
Ondan sonra tabii burada olduğumuz için
Hı hı.
Günleriniz nasıl geçiyor diyorlar.
onlar bize.
Ne diyor?
Günleriniz nasıl geçiyor?
Bizi gezemez.
Günlerimiz o kadar tatlı geçiyor. Oo, sormayın çocuklar.
Çok eski yani gece, gece hayatı değiliz.
Fevkalade <laughs> geçiyor günlerimiz. Böyle oturuyoruz işte çocuğum, ne yapabiliyoruz?
Onlar bize gelir. Hepsi sizin gibi ya.
Hiç du- dört duvarı görüyoruz işte, Allah'a şükürler olsun.
Geldikçe içimiz oluyor.
Başka bir şey yok.
Seviniriz.
Peki gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
He?
Gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
Gençlere,
Ne mesaj vermek istersiniz?
Ay gençlere mesaj veriyor o canım.
gençlere sağlık dolu günler dilerim.
İnşallah.
Otomatik mübarek.
Yaşayacak hayatlarında muvaffak olun.
Beyin çalışıyor maşallah. Bak veriyor, bak konuşuyor ne diyor.
Eskiden muvaffak olun. Mutlu hayatlar dilerim.
Teşekkürler. Peki genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Dans etmek.
Genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Ne diyor?
Genç olmak için ne yap?
Genç olsaydım ne dedim?
Daha ne genç olacak oğlum, olmuş oluncaya
Genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Dans etmek istedim
kadar.
İlk ne
desene.
Genç
yapmışlar mı dedim.
Dans.
Genç olsaydınız ilk ne
Gel.
E, genç olsaydı kim bilir ne
yapmak isterdiniz?
Ne yapma?
delikanlılar bunun peşinde gezerdi.
Tekrar okul kaldı.
Oo!
İçimde o koşuyor. Okul koşuyor. Bir gözümü açınca
Allah aşkına.
ya ne yazık ki ben benden geçti. Üzülerek uyanıyorum.
Maşallah yine iyisin be teyzeciğim.
Efendim?
Yine iyisin teyzeciğim.
Sahil yolunda koluna takardı böyle, genç olsaydı
Sonra Maşallah.
İşte böyle şeyler yaşıyorum.
giderdi. Yakışır mübarek.
Şimdi ben sizinle, siz gidiyorsunuz değil mi?
Zaten.
Rahat ol.
Fakat yine de gelmeyi unutmayın. Koşuyorum arkanızda. Gelmeyi unutmayın.
İnşallah.
Ben sessiz hayatı sevmem yavrum. Benim bütün idealim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Duacım şöyle olsun.
Yukarıda Gidelim.
Merhaba yavrum, hoş geldin.
Tamam. Teşekkürler.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi günler.
İyi günler.
Yavrum, iyi, sizleri görünce daha iyi oluyor. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Nasıl dersler?
Senden özendim. Baktım sen takıyorsun dedim ben niye takmıyorum?
İyi yaptın.
Ha, vallahi benim olsaydı verirdim ama bu benim değil.
Seni ziyarete gelenler oluyor mu yakınların? Geliyorlar mı? Ne sıklıkla geliyorlar? Ne sıklıkla geliyorlar?
İhtiyacım var bana.
Şeyleri getir çıkardık.
Ne anne, oğulları mı, kızları mı? Kimler geliyor seni ziyarete?
Üç, beş sefer.
Yeğenlerin. Onların adları ne? Adları ne? Hamide ve Bilge.
Nasıl geçiyor gününüz? Güzel. Biz de Nerede geldi?
Koşturup duruyoruz dersler.
Spor. Bakın böyle kızınız var, sizi düşünüyor, seviyor. Ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor burada günleriniz?
İyiyiz. Sizler gelip
Getirsen adam getirir, niye getirmedi? Ne oldu? Bir tane tarak ver ablacığım, ne olacak?
Sizler gelip
Adam getirir de.
Aynen öyle.
Ee, burada hayatınız nasıl geçiyor? Biraz anlatır mısınız?
Güzel geçiyor. Sabahleyin saat üç buçuk dörtte kalkıyorum ben.
On birinci sınıf. Siz kaç yaşındasınız?
Kalkıyorum.
Peki ziyaretçi sık sık geliyor mu buraya?
Geliyor. Allah razı olsun, geliyor.
Bayramlarda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz burada?
yetmiş sekiz.
Vallahi
Nasıl geçiyor?
Aramızda eğlence yapıyorlar, oynuyorlar, zıplıyorlar gençler. Biz de onlardan moral buluyoruz. Güzel oluyor, güzel geçiyor günümüz.
Peki buradan gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
Vallahi çalışsınlar, ayaklarının üstüne dursunlar. Televizyonları iyi izlesinler, gençlerin nasıl hale geldiğini.
Evet, haklısınız. Peki e, genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Yine eski halime dönüp çalışmak isterdim.
Peki, teşekkürler. Kolay gelsin.
Hadi size.
Sorular.
Ha.
Ee, burada hayatınız nasıl geçiyor? Biraz anlatabilir misiniz?
İyi geçiyor. İyi geçiyor.
Peki sık sık ziyaretçileriniz oluyor mu? Gelenler.
Benimki kimsem yoktur, herkesinki geliyor.
Peki, peki bayramlarda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz burada?
Bayramda da çok geliyorlar, gidiyorlar, görüşüyoruz, geziyoruz.
İstediğiniz bir şey var mı?
Buradan,
Biz, bizi davet ediyorlar.
buradan gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
He?
Buradan gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
He?
Ne mesaj vermek istersiniz?
Amin.
Yani gençlere ne söylemek istersiniz?
Gençlere ne bulursa onu söyle. Gençler Allah korusun, Allah size döksün, Allah yardım etsin, öyle diyoruz.
Amin. Amin. Peki e, genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Genç olsaydık her işte görürdük.
Peki, teşekkürler.
Sağ olun.
Bay bay. Biraz. Hoşça kalın.
İyi günler.
Allah'a şükür.
Ee, birkaç sorum olacak size.
Ne yapayım?
İsminiz?
Ben de Tokat'ın biliyorsun benim.
Efendim?
İsminiz? Adınız?
Atatürk'ün torunu
Ahmet.
Ahmet.
Olmadı, Ankara'ya getirdim.
Ahmet Osman.
Ahmet abicim, e, burada hayatınız nasıl geçiyor? Biraz anlatabilir misiniz?
Bizim hayatımız iyidir yani burada.
Geldim, mobilyacı dükkan açtım.
Ha işte.
on beş kişi çalıştım.
Biraz tabii bacağımızdan biraz ameliyat falan olduk. Biraz şey yapıyor ama
Çok geçmiş olsun.
Az kaldı çalıştım.
yani burada iyi, mutluyuz.
Sonra burada geldim, açtım.
Hani arkadaşlarla falan. Ya işte hani yerimiz falan rahat, rahattır.
Peki, peki sık sık ziyaretçileriniz geliyor mu?
Yıllar işte burada iki sene kaldım.
Efendim?
Sık sık ziyaretçi geliyor mu?
Burada beni şey oldu.
Geliyorlar. Sağ olsunlar.
Kapandı, kapandı.
Bayramlarda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz?
Yanlarına bir yer aldırdım güzel.
Özel günlerde işte geziyoruz, kantine gidiyoruz.
Orada güzel bir hile şeklinde yaptık, hayvanlar koyduk.
Peki e, genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Orada durdum. Hediye kızı da burada altı yıl onun da beynin
Efendim?
Genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
poşatları var. Evet. Ben de atölyeyi sattım.
Genç, genç olsaydım.
Bazen geliyorum burada, bazen gidiyorum orada.
Yani gençliğimizi zaten yaşadık.
Evet, bir vakit geçiyor.
Her şey yaptık, saatçilik yaptık, sağ, sağlıkçılık yaptık. Yani
Neler geçti, neler
Peki buradan gençlere ne mesaj vermek
bo boks yaptım,
söyler bana, hayretle
Oo,
futbol oynadım.
kalırsın, söylersem sana.
maşallah. Peki genç olsaydınız, ay, e, gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
Doğumum gelişimde değildim ama ondan daha büyük fanlar gördüm.
Efendim?
Gençlere buradan ne mesaj vermek istersiniz?
Hacı Hamdi Bayram'da.
Şimdi anlamadım ki gençler.
Buradan gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
Buradan gitsem,
Gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
ha mesaj.
Bütün dünya karıştı. Tadı kalmadı.
Vallahi işte hani bir defa yani anneye babaya veya mesela hani büyüklerine, yani küçüklerine saygı, büyüklerine hürmet.
Tadı kalmadı. Bir talebe mesela, eski talebeler. Aynı sınıftaki arkadaşlar hepsiyle kavga ediyor, birbirine bir şey yapıyor.
İşte büyüklerine saygı, küçüklerine hürmet. Yani böyle ne bileyim ben kötü huylar.
Olmayacak bir şey.
Mesela biz şunu içiyoruz, sigara, içki. Bunlar şey ama diğer şeyler, diğer zevki şeyler o artık kendi şeyine kalmış, iradesine kalmış. Hı.
Peki.
Yani bu şeyde.
Teşekkürler.
Abi, sen yazar mısın?
İyi günler.
Bir şey söyle.
Çekiyor. Tabii söyle, istediğini söyle.
Ben çekiyorum. Söyleyebilirsiniz.
Ha? Vilayetim Erzurum, kaza Maşkale. Şekaf köyündenim, geldim askere. Adım İsa Çakır, yazmam boş yere. Solmasın lalemiz, açsın gülümüz. Hacı Hamdi Badallı.
Evet, alkışlıyoruz seni.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Evet Berk'cim sen.
Ee, birkaç soru sorabilir miyim size?
Tabii efendim. Buyurun.
Peki, teşekkürler. Ee, burada hayatınız nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz?
Burada hayatımız şöyle geçiyor. Bizim odalarımız var. İki kişilik, ben iki kişilik odadayım. Kendi, kendime ait buzdolabım var. Televizyonum, videom, her şeyim var. Kendim aldım. Orada oturuyoruz. Televizyon orada dinleriz. Yemek saatinde yemeğe ineriz. E kafanıza göre arkadaşlar var. Onlarla oturur dertleşirsin. Böyle geçiyor.
Peki e, sık sık ziyaretçileriniz oluyor mu?
Ziyaretçim de olur. Ben dışarı çıkarım devamlı. Gezerim.
Bayramlarda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz?
Özel günlerde, bayramda Yalova'da yerim var benim, çiftlik bir yer. Kızım var orada, oraya giderim. Gezerim yani. Ankara'da bir kızım var. İbn Sina'da, o da profesör.
Oh, maşallah.
Oo, maşallah.
Amca o yüzden şanslı.
Evet.
Yani gidecek alternatifleri fazla olduğu için.
<laughs>
Efendim beni eniştem yetiştirdi. Ondan aldım nasihatı.
Hı hı.
Eniştem Atatürk'ün sayılı komiserlerinden.
Evet. Çok güzel.
Ee, peki genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Genç olsaydım, şimdi sen yaşlı olsaydın daha çok çalışırdım. Çok çalıştım ben.
Evet amca üstüne basa basa söyle.
altmış sene çalıştım.
Ee, peki gençlere ne mesaj vermek istersiniz buradan?
Evvela kendine iyi bir arkadaş.
Evet.
Hepinizi söylüyorum.
Gençler hepiniz.
Yani Allah'a şükür iyi arkadaşlarım var.
Bir insana bir kardeşinden daha çok yararlıdır iyi bir arkadaş.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Arkadaş çok önemli insanın hayatında.
Burada hayatınız nasıl geçiyor? Biraz anlatır mısınız?
Çok güzel. İyi geçiyor.
Peki sık sık ziyaretçileriniz oluyor mu?
Olur.
Bayramlarda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz?
Özel günlerde ziyaretçi bizi bekliyor. Ziyaretçiler geliyor. Gelmeyenlere biz gidiyor. Bir aylık izin kağıdı yazıyorlar, veriyorlar. İstediğin zaman git, istediğin zaman yat. Yatmak istersen orada yat. Ona göre izin kağıdı. İyi.
Peki e, genç olsaydınız ilk ne yapardınız?
Ben aynı yaptığım işi yapardım.
Ben kebapçıydım, yine kebapçı yapardım.
Peki. Oh. Peki e, gençlere ne mesaj vermek istersiniz buradan?
Hı?
Gençlere ne mesaj vermek istersiniz buradan?
Anlamadım.
Buradan gençlere ne mesaj vermek isterdiniz?
Analarını babalarını incitmesinler. Hoş tutsunlar. Buraya getiriyor, bırakıyorlar, bir daha ziyaretine de gelmiyorlar. Öyle insanlar var. Adamlara çok, benim çoluğum çocuğum yok, ben yalnızım. Benim şeyime geçmeyince o evladı olan mesela çocuğu olan gelmedikçe adam daha halleniyor yani, üzülüyor.
Tamam. Teşekkürler. İyi günler. Hoş bulduk. Ee, birkaç sorum olacak size.
Buyurun, cevap veririm.
Teşekkürler. Ee, burada hayatınız nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz?
Gayet normal. Evde hayatımız nasıl geçiyorsa yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz, kalkıyoruz. Banyomuzu yapıyoruz. Hava iyiyse dışarıya çıkıp dolaşıyoruz.
Hı hı.
Bundan daha iyisi can sağlığı.
Peki sık sık ziyaretçileriniz geliyor mu?
Benim hiçbir ziyaretçim gelmiyor. Sebebi çok uzaklarda. Ben Bakırköylüyüm. İstanbul Bakırköylüyüm. Bir ziyaretçim var. Kendisi anladığımı Lüleburgaz'da. Buradan bir ay evvel Ankara'ya oğlunu üniversiteye götürüyordu. Geçerken bana uğradılar. İlk ve son olarak gördüm. Kardeşlerim var anladığımı. Onlar da Altınoluk'ta. O da çok uzaklarda. Yeğenlerim var. Onlar da öyle. Bir kuzenim var. İngiltere'de Ataşehir. Anladın mı? Başka bir soracağınız
Ee, peki burada bayramlarda ve özel günlerde neler yapıyorsunuz?
Neleri ağırlıyoruz? Bayramda bizlere ziyarete gelenleri ağırlıyoruz, bayramlaşıyoruz. Yakınlarımız olmadığı için de gidemiyoruz. Ben buraya yeni oldu geleli. sekiz ay falan oldu işte, yedi sekiz ay gibi zaman oldu. Ben de burada kapıdan dışarıya çıkmadım. Bilmiyorum dışarısını. Dışarısını pek bilmiyorum. Yaşım da seksen üç. Biraz da çekiniyorum anladım.
Maşallah.
Evet. Spor, spor, spor. Ben otuz beş sene yarış atları antrenörlüğü yaptım.
Oo, maşallah.
Anladın mı? Şoförlüğüm var, avcılığım var. Anladın mı? Hepinize tavsiyem olsun size. Spor, spor, tekrar gene spor.
Tamam.
Spordan uzaklaşmayın. Sıhhat, afiyetinizi bulun. Anladın mı? Yaşantınızı çoğaltırsınız.
Tamam. Ee, peki buradan gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
Nasıl efendim?
Buradan gençlere ne mesaj vermek istersiniz?
Ne, ne, ne konuda?
Herhangi bir konuda.
Yetenekli olmalarını isterim. Bakın ben yetenekli bir insanım. yetmiş iki senesinde Aşkım Benim oynadım anladın mı televizyonda. Oya Aydoğan'la beraber. O şimdi Bez Bebekleri oynuyor.
Evet.
Bir de altıncı kanalda anladın mı? Sen Olsaydın Ne Olur Onu da oynadım. on beş yirmi gün gibi geçti. Yetenekli bir insanım yani.
Peki genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Nasıl?
Genç olsaydınız ilk ne yapmak isterdiniz?
Yaptım yapacaklarımı. Buraya kadar doldum.
Peki.
Yani Allah'tan başka bir şey isteyemem. Çok verdi bana. Aşkı da gördüm, sefaleti de gördüm, zenginliğin alasını da gördüm. Ama ne var ki tutamadım parayı. E, otobüste kaçırdım, evlenemedim. Nerede sabah, orada akşam. Çok zengin hayat yaşadım. Çok param vardı. elli iki model Isuzu arabam vardı. Beyoğlu'nda çalışıyordum. İstanbul'un nüfusu sekiz yüz bin kişiydi. O zamanlar e, parmakla gösteriliyordu. Park Otel'e geldiğim zaman herkes ayağa kalkıyordu yani. Öğlene kadar başka bir kıyafet giyiyordum. Öğleden sonra başka kıyafet. Bulunduğum yer yakındı evim, anladın mı? Öğlene kadar bir kıyafet, öğleden sonra başka bir kıyafet giyiyordum. Sabah tıraş oluyordum. Öğleden sonra tekrar gene tıraş oluyordum. E, yaşantım çok müstesna geçti. Ama ne var ki evlenemedim. İşte bu benim en büyük kısmet değil. Benim eşek kafam. Nerede sabah, orada akşam. Hani bir laf vardır. Bastır paraları Leyla'ya, bir daha mı geleceğiz biz bu dünyaya? Yediler Leyla'lar paralarımızı, gitti. Oldu bitti işte.
Peki çok teşekkürler.
Sakın ha. Aman efendim ben teşekkür ederim bu röportaja.
Teşekkürler.
Muhatap oldum. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun.
Sağ olun.
İnsanları öyle görmek acı verici bir şey.
Rol mü yoksa gerçekten içinden gelen mi?
Ay gerçekten içimden gelen bir şey bu.
Rol. <laughs>
Hani tiyatro okumamla.
Tamam ya. Ulan kayıtta. Ee, bugünkü geziyi nasıl buldunuz?
Bugünkü geziyi çok güzel buldum. Hani e, bizim bizden yaşlarca büyük insanların ne şartlarla yaşadığını gördüm. Hani çok duygulandım, çok güzel bir gündü. O insanları öyle görmek gerçekten çok yani değişik bir şey.
Ee, peki buradaki... <laughs> Ya oğlum. <laughs> Ee, bugünü nasıl buldunuz?
Bugünü çok güzel buldum. Bugün gerçekten harika bir gün. Çünkü bizden yaşlarca büyük insanların ne zorluklarla ya da ne kolaylıklarla yaşadıklarını gördük. Ee, çok duygulandım. Hani biraz önce bir teyzeyle konuştum. Habire fotoğraf çektirmeye çalışıyordu. <laughs> Çok tatlıydı. Yani çok hoşuma gitti.
Peki e, size bize ablaların, amcaların verdiği mesajlardan neler çıkartıyorsunuz?
Ya bize hani gerçekten hayatın tadını çıkartarak yaşamamızı çıkardım. Çünkü e, onlar gerçekten çok sevilen insanlar gibi duruyor burada. Bazılarımızın bacağı yok, bazılarımız zihinsel engelli, bazılarımız yataktan kalkamıyorlar ve hani gerçekten çok dokundurucu bir şey bu. Her insan bunu yaşayabilir, her insan da.